Böyle bir oyun olacak ya. Oynayacağız. Oynayacağız. Kafamda şu an bir sivrisinek var. Yani daha doğrusu sinek var. Geliyor vız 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 vız. Hepsi bunun yüzünden. Geri zekalı. Senin yüzünden. Bak bana öyle tip tip. Tutamıyorum da. Geliyor. Geliyor vallahi geliyor. Kaç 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 kaç. Sıçtık, geliyor. Gel. Oha oha, hayvan hayvan. Arkadaşlar size klavyeye klavye alıp mouse alıp oradan oynamanızı tercih ederim. Daha <clears throat> daha güzel şey oluyor. Fırlatabiliyorsunuz. Sesi biraz açalım mı? Herkes uyuyor ama. Baksanıza saat kaç? Şurada. Baksanıza. Allah'ım yarabbim ya. Abi ananı lan, bırak beni, bırak, yeter yeter. Ah, denize fırlattı beni. Bak video açtığım zaman oyun bayağı kasıyor yani. Girdiğim oyunlar bayağı kasıyor video açtığımda. Niye böyle oluyor ben anlamıyorum. Aha tava. Yok gitarmış lan. Nasıl çalıyorum arkadaşlar? Hele sen git ya. Of arkadaşım nasıl ben bu oyunda geldi. <laughs> Nasıl yaparım? Arkadaşlar hile buldum. Bakın bakın. Bakın şimdi. Dur. Ya böyle zıplıyoruz ya. Havaya çıkabiliyoruz böyle. Basılı tutarsak yani.
Uzaylılar. Ben bu ara, ben bu uzay aracını bir kere tutmuştum ama maalesef ki hareket edemiyor. Ah eleman ne yapıyorsun lan? Annem. Ay ben seni yiyeyim. Dayı sen bir gel bakayım bana gel. Ağzına. Sen sıçtın ha. Bak sen yanlış. Lan arkadaşlar eline bakın şunun. Sen de bir defol git lan. Gördün mü eline bana ne yaptı? Fuck you yaptı. Ben onu geberteceğim şimdi, geberteceğim. Dur dur daha bitmedi bunun işi. Onu ta denizlere fırlatacağım. Bak geldi şok. Geldi mi lan? Yok gitme. Gitti. Ben bunu şimdi gebertmedim. Gebertmedim mi? Ben bunu şimdi... Uf. Bağırmayacağım çok arkadaşlar. Dur. Döndür. Evet döndür diyor da ben nasıl döndür döndürüyoruz? Bir dakika. Döndürme. Ha, R'ye basınca dönüyor. Anladım. Fırlat git. Ha geldim uzaylılara. Ay yarıldım be kafam. Oğlum bir dakika ya. Yapmak istiyorum biraz. Ya ben niye böyle bakıyorum? Biraz yayılayım bakayım. Çok kötü. Ah, tamam hayatım şimdi. Arkadaşlar ama sesim bayağı gelmiyor ya. Sıkıntı orada. Bak yine geldi sinek. Ya vız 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 delireceğim. Şu vız vız. Ben bu vız vız anlamından anlıyorum arkadaşlar. Ne biliyor musunuz? Sen gel buraya bir bakayım. Sen gel bakayım. Fırlattım. Anam. Au. O. Hiçbir zaman.
Ya bir tane şey vardı arkadaşlar, bakın. Dayı bir dur. Bir tane burada bir şey vardı ya. Bir tane kocaman bir şişko bir tane şey vardı. Fantastik adam vardı. Çok şişko bir tane robot vardı. Millet tutabiliyor. Millete tutabiliyorduk arkadaşlar. Çok değişik bir şey ya. Milleti nasıl tutabiliyorduk? Ben onu gördüm ama oyundan silinmiş mi artık yoksa kaybolmuş. Bilmiyorum yani artık o bir şey olmuş ona yüzde yüz. Bak. Kondu bir yere. İyi kalsın orada. O zaman Türk bayrağı yok mu? Yok mu lan alalım. Türk bayrağı, bayrağı olsa arkadaşlar alırdık. Ama bin beş yüz lira bir T L bir verir mi insan Allah aşkına ya? Vermez bence. Aa, yok. Yok galiba bulamadık. Ne ya? Ne? Aha, aha vallahi yaraladım. Arkadaşlar vallahi bile yaraladım seni. Sen burada mısın? Ne kafanı vurdun sen? Eleman çıkmıyordu. Oğlum. Sen, sen ne yaptın? Oha. Sen hile mi açtın lan? Eh, çık çık çık. Yakalıyor. Kardeşim duruyor bu enayi. Bak dur dur ben de onu bırakmayacağım. O beni fırlatsın. He, fırlat bakayım, bekliyorum ben. Fırlat fırlat. Ne? O benim elimden nasıl kaçtı? Anam. Lan buna ben bunu akşam video çekecektim. Abim bana göstermişti. Tutamıyoruz ya sanırım. Bak beni takip ediyor bak. Oo. Bak şarjım kaç? Aha altmış olmuş gerizekalı. Arkadaşlar o ne ya? Dur delireceğim.
Dur bir dakika. Tuttum. Aa, bir dakika, bunu tuttum daha iyi. Tuttum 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 vallahi tuttum. Bu ne takip ediyorum yine? <laughs> Ya dur, gelme bana, gelme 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 gelme. Ben bırakmıyorum ki. Hayır. Ya. Seni şerefsiz adam. Dövdü benim tatlı balığımı ya. Ben o bir kere bulursam var ya, ben ona ne yapacağım çok iyi biliyorum. Ah, var orada, var orada, var orada, var orada bir tane. Ay annesi kurban. Oy oy oy, ben seni yerim yerim. Gel. Gel. Gel zıttı. Zıkkı. Gel. Oy mini mini kuşum. Oy oy oy. Gel. Şimdi arkadaşlar bunu bir yukarı çıkaralım. Çıksın bir. Gezenek biraz, şuna bir inceleyelim. Fırın içine mi koysak? Ya çıkılmıyor buradan. Fırın içine mi koysak? Tavuk koymaya çalışmışlar. Fırının içine bence koyalım. Ya bu fırın değilmiş ki. Gel biraz daha çıkalım arkadaşlar. Çok sıkıntı ya şu videolar çekerken. Bir editleme yok videolardan. Yoruluyorum editlerken de. Ne yapacağımı bilmiyorum ki editleyeyim. Kapak fotoğrafı zaten koyacağım artık hep. Dayı sen, e sen ne halsın? Gelsene. Ay korktum vallahi bir an tavuk tavuğa dönüştü diye. Nugget'a dönüştü diye korktum arkadaşlar. Ya tam sıkıntı yok. Bu ne lan, bir dakika, bu kaç T L? Bunu alayım ben de ya bir tane. Çok güzel, dur. Alacağım bir tane arkadaşlar. Nerede ki? Kaç T L lan o? Aha buldum. iki yüz elli.
Kankam vallahi seni şu an alamam ama yüzde yüz seni yakında alırım, tamam mı? Seni yakında alacağım. Hesabıma bir şey olmaz tabii. Sürekli oğlum sesim gelmiyor çok. Ben seni alacağım, tamam mı? Sıkıntı yapma sen hiç. Tut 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 şunu. Sesi baksanız arkadaşlar. Bakın şimdi. Dinleyin. <laughs> Bakın şimdi. Lan lan emoji. Oğlum çok bağ bağırıyorum ya. Çok şirin. Çok şirin. Eğilmek için hangi tuşa basayım? Ya Rabbi ya. K'ye basınca ne oluyor? Bir dakika dur. Eğilemiyoruz. Lan oğlum bak. Dayı nasıl eğiliyoruz lan geri? Nasıl eğiliyoruz? Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Arkadaşlar bir dakika. Bak ya gitti. Gitti arkadaşlar. Ana tablet çöktü. Neyse arkadaşlar benden videom bu kadar olsun. Tablet, tablet hemen ısındı bayağı. Neyse arkadaşlar benden bu kadar olsun. Sizi seviyorum. O zaman görüşmek üzere. Bay bay. Çok şirin değil mi arkadaşlar bu arada?